Itsuka kitto Nihon ni ikimasu. Yeterli parayı bulur bulmaz. Kimine vize çıkar da gitmez, var onun da kendince sebebi. Uçak bileti ayyuka çıkmış, Japonya uzaktan el sallamış, bir gün yolumuz düşerse diye yirmi güzel yer derledim size. Samina ikuzo. Bağırma lan. Bu bölümde sizlere çoğu yerini benim de gezip görmeye nail olduğum yirmi günlük Japonya gezisi planladım. Bundan aşağısı inanın kurtarmıyor, tadı kursağınızda kalıyor. İlk durağımız altı gün kalacak olduğumuz başkent Tokyo. Narita havaalanından inip aktarma yaparak şehir merkezine varıyoruz. Burası önemli. Benim gibi tabanvay gezmeyi seviyorsanız kalacağınız yeri tüm bu gezilecek yerlerin tam merkezine yakın bir alandan seçin ki her gün bir yönü rahatça keşfe çıkabilirsiniz. SKYTREE. Japonya'ya adım atar atmaz dikkatinizi ilk çekecek yapı kuşkusuz SKYTREE olacak. Oraya çıkın ve Tokyo'yu kuş bakışı temaşa edin. Hatta hava açıksa Fuji Dağı'nı bile görebilirsiniz. İki teras katı bulunan Skytree'nin ayrıca üzerinde yürümeye cesaret edemeyebileceğiniz bir cam bölmesi de bulunmakta. Aşağıdan bakınca gövde gösterisi yapıyormuş gibi duran apartmanların yukarıdan bakınca da oyuncak ev gibi görünmesi bize gözümüzde büyüttüğümüz olayların bakış açımızı değiştirince aslında problem olmaktan çıktığını göstermiyor mu sizce de? Akihabara. Buraya elektroniğin, mekanik oyuncakların ve çizgi romanın Mekke'si desek tam isabet etmiş oluruz. Zaten tüm anime severlerin Japonya'ya gitmesinin başlıca sebebidir kendisi. Ama bazı dükkanları gezerken artı on sekiz reyonlara denk geleceğinizi en baştan söyleyeyim. Yine de elin Japon'unun bu tür yayınları hiç çekinmeden okuduğunu görünce şaşkınlığınız bir kat daha artacak.
Hop çekme kardeşim.
Siz bu tür şeyler okurken ayıp değil de biz çekerken mi ayıp? Neyse. Ertesi gün doğruca Asakusa tarafına gidin ve Sensoji Tapınağı'nı ziyaret edin. Tapınak demişken Japonya yaklaşık yüz bin Shinto, seksen bin küsurda Budist tapınağını bünyesinde barındırıyor. Meraklısına duyurulur. Gerçekten de Ueno Parkı özellikle Ağustos'ta görülmeye değer. İçindeki gölette adeta sonsuzluğa uzanan nilüferler, onların arasında barış içinde yüzen kaplumbağalar ve kocaman balıklar. Envai çeşit hayvanın da bulunduğu hayvanat bahçesi. Hatta büyük olasılıkla uzaktan sesine bayılıp gidip en ön sıradan izleyeceğiniz yaz konserleri. Kaçlı combo yaptık şimdi ben sayamadım. Shibuya. Hani şu Japonların yeşil ışık yandığında bloklar halinde karşıdan karşıya geçtiği semt. Gündüzleyin Yoyogi Parkı'nda dolaşın ve sekizden seksene herkesin ya koştuğuna ya da bisiklete bindiğine şahit olun. Az ilerideki Meiji Tapınağı'nı da ziyaret etmeyi unutmayın. Gece vakti de yürüyüşe çıktınız mı oranın hakkını vermiş sayılırsınız. Hele hele bir de uluslararası ehliyetiniz varsa ve bununla go-kart yaptınızsa keyfinize cidden diyecek yok.
Tokyo'nun en göz alıcı yerlerinden biri nedir diye sorsalar gözü kapalı Disneyland derim. En bilinen bineği olan Uzay Dağı'na binmeden, su sıçratma dağında ıslanmadan, Perili Köşkü'nde korkunuzu sınamadan, Karayip Korsanları bineğinde Jack Sparrow'a selam vermeden oradan ayrılmayın. Tokyo'nun kabasını böylece aldık. Sıra geldi Kyoto'ya mı? Hayır. Şimdi de üç günlüğüne kalabalık sezonunda üç yüz bin kişinin tırmandığı Fuji Dağı'na gidiyoruz. Tam teçhizatlı değilseniz tırmanmanıza izin verilmiyor. Şayet bir gruba dahil olursanız yaklaşık sekiz saat sürecek bir tırmanışa hazır olun. Ne? sekiz saat mi? Zirvedeyken seyre dalacağınız gün batımına ve gün doğumuna diğer tırmanıcılarla birlikte tanıklık ettiğinizde tüm yorgunluğunuzu ve uykusuzluğunuzu üzerinizden atacaksınız. Şimdi biraz dinginleşme vakti. Sabah erkenden Kawaguchi Gölü'ne gidip orada tekne turuna çıkalım. İster bireysel, ister toplu halde göle açılabilirsiniz. Oradayken kendimi tutamayıp avazım çıktığı kadar anime şarkıları söylemiştim. Yine olsa yine yaparım be. Fuji-Q Highland Luna Parkı. Artan hızda popülarite kazanan bu Luna Park'ta neler yok ki? Yükseklerde takılmayı sevenlere Fuji Dağı bineği, zirvede durup durup bir anda düşüşe geçen Takabisha, ani bir süratle yerinden fırlayan Dodonpa ve de içinizi dışınıza çıkarmaya yeminli İçanika! Daha neler göreceğiz. Buraya erken saatlerde gitmenizi öneririm. Yoksa uzun kuyruklar sebebiyle tüm binekleri deneyemeyebilirsiniz. Ve en nihayetinde Japonya'nın eski başkenti Kyoto'dayız. Tarihi ve modern binaların mükemmel ahenkle harmanlandığı şehir. Burada da altı gün kalacağız. Öyle düzenli ki bir bakmaya birkaç kilometre ötesini rahatlıkla görebilirsiniz. Haydi bakalım doğru İmparatorluk Sarayı'na. Başkentin Kyoto'dan Tokyo'ya taşındığı bin sekiz yüz altmış sekiz yılına değin saray hanedanının ikametgahı olan bu saray muhteşem binaları ve bahçeleriyle günümüzde milyonlarca turisti kendine çekmeye devam ediyor. Defalarca yakılıp yeniden inşa edilen saraya giriş ücretsiz. Ancak bazı bölümlerini gezmek için önceden izin almanız gerekiyor. Altın Köşk. Yukio Mishima tarafından aynı adla bin dokuz yüz elli altıda yayımlanan bir kitabı da bulunan Altın Köşk Tapınağı, başından geçen kundaklama olayını ele alıyor. İnsanoğlunun güzel olanla ne alıp veremediği var. Bunu belki asla bilemeyeceğiz. Yalnız yeşil çay içip manzarasına kapılıp gitmek işten bile değil, bir baksanıza. Nijo Kalesi. bin altı yüz üç yılında inşa edilen Nijo Kalesi, UNESCO tarafından Antik Kyoto tarihi anıtlar arasında yer almakta. İç içe iki surdan ve iki su kanalından oluşan kale, İmparatorluk Sarayı ve Altın Köşk gibi yangından nasibini almış. İçerisi Japon sanat tarzını yansıtan sergilerle dolu. Eskiden muhafızlar içeriye bir düşman sızdığında duyup anında müdahale etsinler diye yerleri çakılla döşemişler. Bizde Mekke neyse Japonlarda Fushimi Inari de o. Tapınağa çıkmak için önce ellerinizi yıkayıp ağzınızı çalkalıyorsunuz.
Romon kapısından ve on bin kırmızı toriden geçerek her kademede biraz daha arınmış olarak tepedeki ana mabede varıyorsunuz. Her bir tori duası kabul görmüş bir kişi tarafından oraya bağışlanmış. Belli bir noktadan sonrası kutsal sayıldığından hacetinizi orada görün. Yoksa herkesin her türlü düşünceden arınmış halde manzaranın tadını çıkardığı zirvede tuvalet ihtiyacınız zihninizi ve mesanenizi kemirmesin. Kyoto Manga Müzesi. Bir anime sever için manga cennetine düşmek kadar onu mutlu edecek başka hiçbir şey yoktur. Her dilde çevirileri bulunan Japon çizgi romanlarının Türkçe bölümüne göz attığımda içim epey burkuldu. O zamandan beridir Türkçe çevirisi yapılmış daha nice manganın oraya hediye edilmiş olacağını ümit ediyorum. Bunlar gerekli şeyler. Teramachi. Japonya'dan bir şeyler almak isterseniz ihtiyaçlarınızı bu kapalı çarşıdan giderebilirsiniz. Çizgi romanlar, boyama setleri, el zanaatları, müzik aletleri, sakura çayları, kıyafetler, daha neler neler. Köşede bir kafede oturup geleneksel Japon yemeklerini ve tatlılarını tadabilirsiniz de. Ve işte Kyoto'daki son durağımız Arashiyama Bambu Ormanları. Bize sabırla koruğun helvaya dönüştüğünü ima edercesine bambular adeta semaya açmışlar ellerini. Dilerseniz kimono kiralayıp sadece orman boyunca değil tüm Kyoto'yu bu şekilde gezebilirsiniz de. Ama hemen uyarayım, bambu ormanının yakınında bulunan Maymun Parkı'nın sakinlerine kıymetli eşyalarınızı kaptırmadığınızdan emin olun. Kaldığımız şehri değiştirmemize gerek kalmadan Osaka'ya, Kobe'ye ve Nara'ya günübirlik geziler düzenleyebilirsiniz. Sabah atladığımız ilk trenle dünya mutfağı gurme cenneti olan Osaka'ya ayak basıyoruz. Her tarafı yemek kokusu bürümüş. Dotonbori'yi görmeden hayırdır? Aslında Osaka'yı tam bir gece şehri olarak nitelendirsek yanılmış olmayız. Gündüzleyin su kanalında enfes bir tekne turu. Geceleyin ise rengarenk ışıklar eşliğinde bir kırmızı halı töreni. Büyük Okyanus kıyısına kurulmuş Kaiyukan Akvaryumu. beş yüz seksen türden oluşan su canlısına ev sahipliği yapan akvaryumu gezmeniz iki saatten fazla sürüyor. Hayvanlar yerlerini yadırgamasınlar diye doğal ortamına benzetmek için ellerinden geleni yapmış bu Japonlar. Helal olsun valla. Akvaryumdan çıkınca da Tempozan dönme dolabına binip Osaka semalarında süzülmeyi unutmayın. Universal Studios, Japonya'nın Disneyland'den sonra en çok ziyaret edilen ikinci tema parkı. Anime karakterlerinin orijinal boyutlarda sergilendiği Universal Studios'da eğlencenin yaşı, cinsiyeti sınırı yok. İster Jurassic Park'ta dinozora yem olmaktan kaçın, ister su dünyasında su savaşı yapın, ister Hogwarts Büyücülük Okulu'nda sihirli asanızla büyüler savurun, isterseniz de Attack on Titan'daki devlere yakalanmamaya çalışın. Buradaki tek sınır sizin hayal gücünüz.
Ve Japonya gezimizin son ayağı Nara'dayız. bin sekiz yüz seksende kurulan Nara Parkı'nın sakinleri olan geyikleri görünce artık siz mi onları kendinize çekiyorsunuz yoksa onlar mı sizi kendilerine çekiyor, orası muğlak. Selamlamayı bile öğrenmiş olan geyikleri ellerinizle beslemekten kendinizi alamıyorsunuz. Tüm derdinizi, sıkıntınızı içinizden söküp alıyorlar. Shinkansen'e binip Tokyo'ya geri dönüyoruz. Peki niçin Osaka'dan başlayıp Tokyo'ya gitmedik derseniz, bu şekilde gezdiğiniz tüm yerler, biriktirdiğiniz tüm anılar film şeridi gibi gözünüzün önünden geçiyordu ondan. Bir yandan bir hayalin gerçekleşmiş olduğunun verdiği tarifsiz mutluluk, diğer yandansa geri dönme zorunluluğuyla içimizde peyda olan burukluk hissi. Bilen bilir. Bu bölümde sizlere Japonya gezisinde muhakkak gezmeniz gereken yirmi yeri listeledim. Oraya ilk kez gideceklere sizlerin de kesinlikle gezmesini önereceğiniz yerler vardır muhakkak. Onları yorumlara eklemeyi, videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, bahsettiğim yerlerin birçoğunu gezmiş olduğumuz Bir Çocukluk Hayali Japonya adlı serimi izlemeyi unutmayın. Allah tüm Japonya ve anime severlere Japonya'ya gitmeyi tez nasip eylesin. Esen kalın.